Bir şey yaparsın ben. Hallederim.
Tamam o zaman.
Ben ararım ya da sen ararsın. Bilmiyorum. Ararız işte.
Tamam, konuşuruz.
Ağzını kapat, ağzını. Sinek kaçacak ağzına.
Efendim.
Sana son görevini söylüyorum.
Dinliyorum.
Bu gece Meral'i öldüreceksin, tamam mı?
Tamam. Bu gece kızı öldüreceğim.
Yerini söyleyeceğim.
Haber bekliyorum.
Alo.
Tatlım, hazır mı param?
Hazır. Bu akşam alacaksın paranı.
Çok iyi. Nerede? Tamam, orada olacağım. Hadi bay.
Efendim abi.
Alo Kerem, senden abin olarak bir şey rica edeceğim.
Çıtlatman yeter abi.
Şimdi bu Meral'i bu gece iyi izle, olur mu?
Niye abi, sebep?
Ya sen benim dediğimi yap, başka bir şey sorma bana. Yalnız eve girme. Evden dışarı çıkmak istiyorsa da çıksın, müsaade et. Bir şey deme, sadece izle.
Ha. Tamam abi, ayıktım. Tamam.
Ne oldu?
Yok bir şey ya. Yok bir şey. Ne olacak? Uzayalım yavaştan.
Olur.
Balıkları sever misin? Aylin nerede?
Tabii ki Aylin'i getirmedim.
Ama getireceğini söylemiştin.
Getirmeyeceğimi söyleseydim sen gelmezdin.
Biraz tuhaf oluyor ama böyle böyle birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Yani sen benim ne yapabileceğimi biliyorsun, ben de senin.
Yani sen benim seni bıçakla yaralayacağımı biliyordun öyle mi?
Yo, <laughs> onu tahmin etmemiştim. O bayağı ters köşe oldu. Sıkı bir ters köşe.
Cemre ben burada ineyim Cemre. Zahmet olmazsa. Ben kaçıyorum o zaman Cemre, zıplıyorum ben ha.
Zaten o yüzden geldik yani eve at beni dedin. De o yüzden de geldik.
Aynen, aynen. Tabii o zaman görüşürüz yine. Şey yaparız yani, araşırız, haberleşiriz, konuşuruz.
Tamam ben ararım. Sen de ararsın. Ararsın yani.
Tabii tabii ya, tabii yani şey yaparız. Araşırız, haberleşiriz zaten kesin. Benim telefonum 7/24 açık zaten. Sen ne zaman istersen, ne zaman istersen. Tamam. Mesaj da atabilirsin Cemre.
Görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Dikkat et.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Onlarla birlikte hareket etmen beni bayağı üzdü. Hele zorla benden kızımı almanız.
Efendim?
Zeynep, seninle Aylin üzerinden tartışmayacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bence bir tedavi ol. Çünkü ben sana bunu daha fazla nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. Aylin senin kızın değil. Tamam mı? Senin kızın değil.
Olabilir. Ama ben onu kızım gibi seviyorum.
Sen ailenin babasını öldürdün. Kerem'in annesini öldürecektin. Kadir'e yaptıkların, hele Kadir'e yaptıklarını hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Aslında deli olan benim galiba. Seni dinleyip buraya geldiğime göre.
Kadir için geldin. Onun için geldin. Şimdi sana teklifimi söyleyeyim. Benimle her buluşmanda sana bir soru hakkı vereceğim. Kadir'in annesiyle ilgili tek bir soru soracaksın. Ben de cevaplayacağım. Oyun yok. Numara yok. Sorulacak sorular bittiğinde annesini bulmuş olacaksın. Kadir'e annesini sen vereceksin. Şimdi otur. Sor bakalım.
Kadir'in annesi nerede?
Zeynep, beni aptal yerine koyma.
Annesi Kadir'i niye terk etmiş?
Korktuğu için. Ona bir şey olacağından korktuğu için. İkinizin de Kadir'i terk etme sebebiniz aynı.
Annesi Kadir'in yaşadığını biliyor mu?
Tek bir soru. Sorunu sordun, ben de cevabımı verdim. Eğer benimle bir daha buluşursan bir soru hakkın daha olacak. Yani gelirsen tabii.
Geleceğim.
Güzel. Aylin de getir.
Niye aileni bir daha kaçır diye mi getireyim?
Aileni almak istesem alırım. Bunu anlamış olman lazım. Buraya getirmene gerek yok. Ama şimdi düşündüm de ailenin annesinin yanında kalması daha hayırlı. Nasıl olsa yakında hep beraber olacağız.